Of şükürler olsun, şükürler olsun ya. Sonunda hafta sonu geldi ve ben de oyuncaklarımla oynayacağım. Parka geldim arkadaşlar. Şuna bakın. Şimdi yanımda iki tane bebeğimi de getirdim. Bakın bu sarışın olan arkadaşlar ne kadar güzel görüyorsunuz. Bu da pembe kıyafetli olan.
Of ya. Allah rızası için 1 lira verin. Allah rızası için. Çok açım.
Aa, o ne öyle ya? O dilenci çocuk falan mı ya? Üstü başını falan hep yırtık. Allah Allah, bir yanına gideyim. Çocuk çocuk senin neyin var böyle?
Abla çok açım. Allah rızası için 1 lira ver. Yemek almaya gideceğim.
Ya o kadar aç mısın ya, üstün başın yırtık, sen kimin oğlusun ya? İlk defa görüyorum seni de burada.
Ya annem babam geçen yıl trafik kazasında öldü. Beni kimse sahiplenmedi. Ben de böyle dilenerek karnımı doyurmaya çalışıyorum. Sokaklarda yatıyorum. Bir de hiç kız arkadaşım yok benim.
Kız arkadaşın mı yok?
Hayır, normal arkadaşım yok. Kız değil. Hiç hiç yani. Kız erkek fark etmez.
<laughs>
Fark etmiyor.
Anladım anladım. Ya şu paraları topla gel, tamam gel hadi ben sana yemek vereceğim. Sonra istiyorsan oyuncaklarınla falan oynarız, ne dersin?
Ya gerçekten benim kankam olur musun?
Ya olurum tabii yani neden olmasın?
Tamam, dur dur. Burada tam olarak 5 lira var. Bu 5 liraya kaç saatliğine kankam olursun sen benim?
Ya paraya ne gerek var, gel şuraya, yemek vermeyeyim mi sana, istemiyor musun?
Ya
Aç değil misin? Bak karnından gurur gurur sesler geliyor.
evet, gurul gurul ses geliyor. Tıpkı gurur der gibi ses geliyor. Diğer paramı niye aldın?
<laughs> Ya dur. Al al tamam al, bunlar senin olsun.
Of ya. Kaç para söyle, kaç saatliğine kankasın sen benim şimdi?
Ya saat falan karıştırma, bakalım bir anlaşabilirsek kanka olacağız işte. Gel bir karnını doyuralım seni ilk önce. İstemiyor musun?
Tamam, istiyorum istiyorum, lütfen bana yemek ver biraz.
Tamam gel gidelim o zaman eve.
Neresi senin evin?
Hangisiydi? Gel.
Orada mı senin evin? Vallahi evin de çok güzelmiş. Zoruna gidenin zoruna gitsin. Niye güldün?
Son dediğin şey biraz komik geldi. Neyse gel. Şimdi yemek verelim sana.
Tamam hadi. Evde kim var? Yemek yapacak biri var mı?
Ben yaparım sana, gel. Annem, benim de annem yok biliyor musun?
Nasıl annen yok senin, yalancı. Oradaki kuru dolmaları kim koydu o zaman oraya?
<laughs> Onları ben dizdim, ipe ben dizdim.
He.
Babamla kuru dolma yapıp yiyeceğiz.
Tamam tamam. Buraya oturayım mı ben?
Gel geç otur, geç otur.
Ama istersen bir gazete ser.
Buyur.
Şimdi üzerim başım kirli. Senin evini kirletmeyeyim yani.
<laughs> Yok bir şey olmaz, gel otur, ben sana kıyafet veririm sonra çocuk.
Tamam tamam, hadi oturdum. Hadi.
Neyse şimdi ne istiyorsun? Bakalım söyle bakalım.
Hiç fark etmez. Şuradakiler havuç mu? Aa, bayatmış ama çok lezzetli duruyor. Yap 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 yap.
Dur şurada daha güzel yemekler var. Bekle.
Bakayım, bakayım çok mu güzel?
Bak şimdi burada noodle'lar. Japon yemeği seviyor musun Japon yemeği?
Ya kızım bana Japon yemeği falan deme. Bu ne böyle? Boynuz mu kattın bunun içine? Ne bu ya?
Ya tamam gel şimdi burada
Oh. <laughs> Noodle'ların kalınlığına bakar mısın? Yuh.
ya öf, tamam beğenmediysen alıyorum ben bunu.
Tamam tamam, ben bunu yerim. Yap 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 yap.
Ya
Hop.
<laughs> şimdi burada pizza var. İstiyor musun bundan?
Dur bakayım. Bu pizzanın içinde pepperoni var mı?
Ya var herhalde, bilmiyorum ki, bu dün geceden kalma.
Ya pepperoni varsa ben bunu yemem, böyle ayağımı basarım. Al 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 al.
Ya hayır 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 hayır, basma basma basma. Ya sen fakir değil misin daha? Geçen sokakta yaşıyordun yani, ne pepperonisi?
Ya doğru doğru. Zengin hayatına çok hızlı adapte olmuşum ben. Kusura bakma. Adı neydi bu arada senin?
Benim ismim Sıla.
Sıla mı? Bakayım. Yam, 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 yam. Evet, çok güzel bir ismi varmış. Yam, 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 yam. Teşekkür ederim Sıla.
Tamam al. Şunu da ye, şunu da ye, şunu da ye. Bak burada meyve var.
Ya
Meyve ya da için açılsın biraz.
Sıla, ben bunların hepsini nasıl yiyeceğim? Baksana burada kocaman pasta var. Ya bu hindi benden büyük. Ben bunu yiyemem, bitiremem.
Ya tamam bir şey olmaz.
Ayrıca sen tüm hindiyi nereden buldun?
Akşam tekrar acıkmayacağım mı sonuçta?
File marketten mi buldun yoksa? Yam, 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 yam.
Galiba oradan almış babam, bilmiyorum ki.
Tamam hadi, benim karnım doydu. Oyun oynamaya gidelim beraber. Sen benim artık yeni kankamsın, tamam mı?
Tamam kankam da oyun oynamaya nereye gideceğiz bakalım.
Bakalım şöyle bir şuradan. Senin oyuncakların var diye orada zaten.
Ha, gel o zaman bakalım oraya.
Beraber oyuncak oynayacağım. Yaşasın. Yeni kankamla beraber oyuncak oynayacağım. Woo! Woo! Geldim.
Sakin sakin. Ama bunlar hep böyle yani kız oyuncağı ya. Sen sever misin?
Kız oyuncağı mı? Zaten bende de hafif ılıklık var. Dur bakayım. Bunun adı Fiona olsun. Bunun adı da Iris olsun.
<laughs> Aa, Fiona. Fiona güzel bir isimmiş ya.
Senin isim koymadın mı bu bebeklere daha önce?
Hayır daha koymamışım çünkü onları yeni aldım. Bak nasıl parlıyorlar, görüyor musun?
Vay, gerçekten saçları da çok güzelmiş ya. Acaba ben bu bebekle sevgili mi olsam, bu oyuncak bebekle?
Ya bebek nasıl sevgi olacaksın?
Aa, özür dilerim ya, özür dilerim.
Manyak mısın?
Bir daha bana vurma ya. Fakirim diye bana vurup duruyorsun. <laughs>
Ya hayır gel gel şuraya, gel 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 gel. Ya gel. Aa, bak.
O ne?
Aa, Bak.
Oha, ben hiç hayatımda kağıt para görmedim. Olsa olsa böyle 1 liralardan falan gördüm. Dur, bu yanlış cebim. Heh. Bunlardan gördüm.
Anladım. Al bu senin olsun.
Şey, ben bu
O bitki niye elinde ya?
para beni bozar. Sen bu parayı bozup atsana bana.
Bozamam ki, al bu sende dursun ya.
Ama bununla 1 lira değil o. Bununla sakız makinesinden sakız alınmaz ki.
Ya tam birilerin var ya, onlarla alırsın.
Ben sakızla karnımı doyururum genelde. Çünkü sakızlar midede 7 yıl kalır. 7 yıl boyunca acıkmayacağım yeterince sakız yersem.
Yani bayağı bir yedin az önce ama sen bilirsin.
Bu bitkileri de böyle annemin mezarındaki çiçeklerden çaldım bunlar. Onlar da kurumuş bak.
Biraz kurumuş gibi evet ama bilemedim.
Sonra
Gel sana daha güzel bitkiler vereyim.
da gittim annemin ve babamın ölüm tarihini Instagram'da biyografime yazdım.
Evet, buradan ne kadar değer verdiğini anlıyorum.
Evet, çok değer veririm. Ama benim dediği yüzüm henüz ortaya çıkmadı. O yüzden gayet rahatım yani.
Evet, gel şimdi ben sana çiçek vereyim mi? Ne istersin?
Bana güzel çiçek ver de annemin mezarlığına koyalım tekrardan.
Şöyle gel bakalım, şöyle beni takip et küçük çocuk.
Takip ediyorum. Ya sen benden daha küçüksün bir kere.
Ya ne alakası var? Sus, ben senden uzunum. Yoksa sen yeterince protein alamadığın için mi bu kadar kısasın?
Olabilir, olabilir. Ben dışarıda yani yediğim o gün en ziyafet yemeği şurada asfaltın arasına sıkışmış tohumlar oluyor genelde. Onlar da atlar geçerken böyle kakaların içinde kalıyor. O tohumlardan yiyorum ben. Öyle fakirim yani.
Anladım. Anladım, anladım. Şimdi bak bırak.
Şehirde evsizlik ve dilencilik bitsin diye kimse çöpe ekmek falan atmıyor. Kuru ekmek atmıyor. Ben de yemek bulamıyorum yani.
Tamam, ben sana vereceğim bundan sonra, merak etme. Bak şimdi burada kırmızı bir çiçek var, pembe var. Bu ne? Papatya mıydı bu? Papatya var.
Aynen. Sen bana şuradan bir taç blue alsana.
<laughs> Ya sen kaç yaşındasın ya? Ne taç blue'su, ne diyorsun?
Abi ben 42 yaşındayım.
Ne, ciddi misin?
Evet, adımı sormadın.
<laughs> Ya, İsmin ne?
Adım Hakan Yağar.
Anlıyorum, anlıyorum. Bebek yani senin ünlü bir sözün vardı, onu da söylesene.
Demin söyledim ya, bilmiyor musun?
<laughs> Ya hayır, hayır, hayır. <laughs> Hayır, neden
Burada ben şimdi bunu mideme, bu benzini şimdi mideme doldurdum ya.
benzin içiyorsun?
Şimdi gidip mesela millete satabilirim bu benzini bedava.
Kusup mu satacaksın? Nasıl olacak o?
Evet. Kusarak.
Yapma.
Neyse o zaman zengin oldum be, zengin oldum, oley be.
Al bu para senin olsun. Ama yapma. <laughs>
Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.
Bakalım ve de bay bay.